Kaynaklar da ikiye ayrılıyor. Doğru mu? Hatırla. Birinci el kaynaklar, ikinci el kaynaklar. Ne demek hocam birinci el? Birinci el şu demektir arkadaşlar. O günden günümüze kalan. Örnek İstiklal Madalyası. Örnek şeriye sicilleri. Örnek tahrir defterleri. Örnek antlaşma metinleri. Doğru mu? Birinci el kaynak budur. Peki ikinci el nedir? Birinci elden yararlanılarak yazılan kitap. Örnek ders kitabı. Birinci el kaynak mıdır? İkinci el kaynak mıdır? İkinci el kaynaktır arkadaşlar. Sonuçta oraya bakılarak yazılıyordur. Orhun abideleri birinci el mi ikinci el mi? Birinci el kaynaktır. Çünkü Orhun abideleri. Ama Orhun abidelerine ilgili yazılan bir kitap nedir? İkidir. O zaman 1 ile 2'yi ayırt edebildik mi? O zaman tarihçi önce neye bakar? Birinci el kaynaklara. Yoksa ikinci el kaynaklara bakar. Peki kaynaklar da kendi içinde ayrılır kardeşim. Yazılı kaynaklar vardır. Yazısız kaynaklar vardır, yani sözlü. Gerçek eşyalar, nesneler vardır. Doğru mu? Ve günümüzde son dönemde arttı. CD, film, video arşivi, bunlar da kaynakların türleridir. Yani hocam diyor yazılıyla yazısızı ayıramıyorum. La neyini ayıramıyorsun lan? Üzerinde yazı varsa yazılıdır. Yazı yoksa yazısızdır oğlum. Yani bunda ayıramayacak ne var? Örnek antlaşmanın içinde yazı olur mu? Olur. O zaman yazılır. Kitabenin içinde yazı var mı? Yazılı. Peki destan. Hocam ben geçen gün gittim kitapçıya, Dede Korkut hikayeleri diyor veya Oğuz Kağan destan diyor. Oğlum sen işte bugün şartlarıyla düşünüyorsun. O gün düşünüyorsun. Destanlar, mitoslar, efsaneler, hikayeler, masallar hepsi neye girer? Menkıbeler sözlü kaynağa girer. Sözlü. Tamam. Üzerinde yazı varsa nedir? Tabii ki ve tabii ki yazı kaynaktır arkadaşlar. Bu çok basitler ayrımı.